İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda Toto'dan bahsedeceğiz. Niye girdik Toto'ya Özge?
Yoğun istek üzerine girdik abi.
Bence yokluktan <laughs> girdik abicim. Gerçekten milli aradayız zaten. Ve Toto'ya da aslında çok fazla talep var sizlerden de. Abi Toto videosu çek diyorsunuz. Biz de dedik ki hani böyle Özge ile bir challenge'ımız olsun. Tatlı tatlı. Benim her zaman Toto için söylediğim bir şey var. Toto oynanmaz kardeşim. Normalde zarar edersin Toto'da. En fazla ne yaparsın? Böyle 10 lira 20 lira hani keyiflik atarsın ya. Zaten 20 liraya şu anda hiçbir şey alamıyorsun. En fazla o şekilde takılabilirsin. Yoksa büyük büyük paralar harcayacağım diyorsan Toto oynanacak iş benim nazarımda en azından değildir. Ki bunu bir sürü kişi de defalarca tecrübe etmiştir diye düşünüyorum zaten. Bir de Toto videoları çekmememizin her zaman bir amacı vardı. Ben şöyle bir hesap yapıyordum aşağı yukarı. Benim verdiğim bir kupon en kötü 200 liraydı değil mi Özge? Hatırlarsın sen de.
Evet abi.
Bu videoyu 5000 kişi izlediği zaman 100.000 lira para harcanmış olacak kişi başı 200 lira atıldığı zaman. Dolayısıyla bir 100.000 lirayı biz 10'da 11'de kalırsak kaybetmiş olacağız. 12'yi bulman lazım ki 12'de de kimi zaman paraları kazanamıyorsun. Dolayısıyla Toto videolarından her zaman uzak durmaya çalışmıştık. Ama böyle keyifli, tatlı böyle 10 liralık 20 liralık oynayacağım diyorsanız işte sizler için tam ona göre bir Toto programı hazırladık diyelim. Beğenileri sizlerden rica edelim. Şöyle dolu dolu bir beğeni gelirse abi sen bu işe devam et demektir aslında. Öyle olursa da böyle vakit ayırabildiğimiz zamanlarda sizlerle Özge ile beraber Toto Challenge'ımızı da yaparız diyoruz. Özge şöyle sıradan hızlı hızlı gideceğiz. Çünkü zaten bu maçlardan hafta sonunda da bahsedeceğiz sizlere. Hafta sonu videolarımız tabii ki devam edecek. Hafta içi videolarımız olacak. Ligler başladığına göre ufak ufak biz de başlayalım istedik. O zaman kağıt kalem elinizde olsun veya Toto bülteni açık olsun, tık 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 tuşlaya tuşlaya gidersiniz diyelim. Özge hadi şöyle sıradan say, biz de dümdüz başlayalım o zaman.
İstanbulspor Hatay'la başlıyoruz abi.
Olur. Şöyle düşündüm ben sadece. Zaten Hatayspor'un böyle baktığımız zaman en çok berabere kalan takımlardan olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla sıfır denemesi yapabiliriz. Zaten WhatsApp'ta da bunun hani martingale'ını yapıyoruz. Sürekli Hatayspor'a sıfır yazıyoruz. Zaten sıfırı da en sonunda tutturuyoruz. Bu şekilde de martingale sistemi yapabilirsiniz aslında. Özge baya baya eğitici video çekiyoruz bir yandan da. Bence tatlı olacak. Ben tekten sıfır deneyebilirsiniz diyeceğim. Sen ne aldın?
Ben 2 aldım abi. Biliyorsun en son hafta Galatasaray'ı yendiler. O maçın bir anlam kazanması için burada mutlaka bir galibiyet gerekiyor diye düşündüm.
Evet. Doğru.
Riskli birazcık da ama 2'ye gittim.
2'ye gitti. Devam edelim o zaman. MK Ankara Gücü Gaziantep Spor deplasmanında olacak. Ne diyorsun buna?
Ankara Gücü tam bir iç saha takımı ama çok tutkulu bir taraftarı var. Az da olsa mutlaka onlar Antep'e de gidecektir. 0-2 çifte şansa gittim. Ankara Gücü'ne birazcık daha fazla güveniyorum. Antep dişli bir takım ama.
Peki, peki. Burada ikinciyi de kullandım diyorsun yani.
Evet 0-2.
Tek tercih değil. Ben tekten sıfır deneyeceğim yine burada. Şumudika geldikten sonra Gaziantep'te iyi giden şeyler var tabii. Ama sonuçta Ankara Gücü'yle neredeyse eş değerler diyebildiğimiz için burada da tekten sıfır. Tekten gidiyorum abicim. Para harcamamamız lazım. Tabii minimum bir kotamız var. Onun için bir iki bir şey koyacağım yanına. Ama böyle tekten tekten en azından tercihlerimi söyleyeyim. Tabii destekleyebileceğiniz tercihleri de sizlere yine aktaracağım zaten. O zaman devam edelim. Konyaspor Kasımpaşa diyelim.
Direkt 2 dedim abi. Bu arada çok zormuş Toto.
Allah Allah. Tam tersi.
Tabii tabii, çok çok çok.
<laughs> Direkt taraf veriyorum.
Gerçekten. Bir de zaten Toto'ya özellikle en zor maçları koyarlar böyle. En böyle olmayacak maçları koyarlar. Gerçekten tabii ki zor olacaktır ama biz işin keyif tarafındayız. Onu da baştan söylemiş olduk.
Bir mi dedim?
1-0 çifte şans dedim ben burada.
Zor, Konya deplasmanı zor bir deplasman.
Evet, yani tabii ki. Bir de Kasımpaşa'nın çok da iyi gitmediği aşikar.
Evet.
Dolayısıyla burada deneme yapılabilir diye düşündük. Devam ediyorum. Hızlıca devam ediyoruz abicim. Galatasaray diyoruz. Galatasaray için bir şey söyleyecek misin? Doğrudan bir midir?
Söylemeyeyim, hep olumsuz söyle. Yine olumsuz söylerdim. <laughs> Söyleseydim söylemeyeyim.
<laughs> Hadi bakalım, ben de bir dedim.
Bir diyorum direkt.
Tekten bir dedim bu sefer buna. Zaten hafta sonu bültenimizde de değineceğiz. Bu arada yine beğenileri hatırlatmış olalım. Beğeniler bizler için çok çok önemli. Beğeni geldiği zaman algoritma diyor ki kardeşim seni yeni birileriyle tanıştıracağız. Yeni birilerine önereceğiz. Dolayısıyla beğenilerin fazla olması lazım diyor. Bu anlamda da desteklerinizi rica ediyoruz diyelim. Hızlıca Kayserispor, Adana Demirspor'la devam edelim. Özge hadi ilk senden gelsin bu sefer.
2 dedim, aynı mıyız?
2 dedim, ben de 2 dedim.
<laughs> Tamam.
Ama böyle bir sıfır olabilir bu maçında. İsterseniz sıfırla destekleyebilirsiniz. Bir de öyle sıfırla destekleyeceğiniz hızlıca böyle maçları akıtacağım bir kısmı da olacak videonun. İsterseniz o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Hızlıca yine devam ediyoruz. Neredeyiz Özge?
Antalya Rize.
Hadi bakalım, doğrudan bir dedim. Çünkü Antalya'nın son zamanlardaki performansını bir hayli beğeniyorum ben. Rize'de ters takımdır ama ben birden gittim. Bakalım risk alıyoruz. Zaten az para basıyoruz. Doğrudan bir dedim. Sen de?
Ben de bir dedim. Dış sahada yine Ankara Gücü gibi bir iç saha takımı Rize.
Evet.
Ben de Antalya'dan bir galibiyet bekliyorum.
Peki efendim, Samsunspor Beşiktaş.
Evet, yeni hocasıyla Beşiktaş bence burada güzel bir galibiyet alacak diye umut ediyorum.
Ben de alacağımızı düşünüyorum. Aynı zamanda Aboubakar da biraz Burak Yılmaz'ın böyle açıklamalarına hırslandı. Bu maçta da oynayacakmış diyorlar. Dolayısıyla Samsunspor da böyle kötü giderken denenebilir dedim. Doğrudan 2 efendim. Devam edelim. Fenerbahçe diyelim o zaman.
1.
1. Ben de tekten 1 aldım. Böyle milli ara dönüşü Fenerbahçe'ye de yarayacaktır. O kötü gidişatı tam bir toplama fırsatıdır Karagümrük maçı diye düşündüm ben de. Doğrudan 1 diyorum. Bu arada bir kısa WhatsApp grubumuzdan bahsedelim değil mi Özge?
Bahsedelim abi.
Bayağıdır da bahsedemedik şöyle.
Evet.
Neler yapıyoruz derseniz yine enteresan bir şekilde dün ağlıya ağlıya ana kuponumuzu getirdik bir kere. Hani son dakikalarda çek ya sen nasıl 3. golü atamazsın dedik. Üst yazmıştık. Üst geldi. Yanına Slovenya koymuştuk. Slovenya'da Kazakistan karşısında 1-1'e geldi maç bir ara. Yine sıradaki golü falan vermiştik. Slovenya'da bir şekilde maçı 1'e getirdi ve ana kuponumuz da dün gelmiş oldu. Nasıl bir milli ara geçirdiniz derseniz bok gibi milli ara geçirdik kardeşim. Onu da açık yüreklilikle söylemek lazım. Hani kuponlardan yana biraz talihsizlik vardı. Yine canlıda her zaman telafi edebildik tabii ki ama sonuç itibariyle milli maçlarda gerçekten herkes zorlanıyor. Biz de zorlandık. Kayıpta mısınız derseniz ooo ne paralar kaybettik durumu yok. Bu bir gerçek ama keyifsiz de hani öyle çok çok hafta sonlarında kazandıklarımız veya milli aralar dışında ligler olduğu zaman kazandıklarımızı kazanamadık bu dönemde. Dün ne yaptık? Bir NBA kuponu yapmıştık. Avrupa için yaptık. Bir de yurt içi için yapmıştık. Yurt içi için olan yattı. Avrupa için olan geldi. İlaveten neler var derseniz ATP bitti zaten. Yeni tenise bu arada dokunmuyoruz. Voleybol Özge'den özellikle milli arada güzeldi. Başarılı gitmiştim voleybolda sen de.
Evet, son 2-3 günde İspanya 2. Ligin maçları olunca oraya kaydım direkt.
Evet.
Orada da çok iyi gittik.
Aynen. Valla güzel oldu, güzel. Daha da güzel olacak. Yine kasa yönetimi var WhatsApp'ta. O çok çok önemli bizler için. Çünkü bu iddianın mihenk taşıdır diyorum. Yani bir maça fazla atarsın, bir maça az atarsın. Az attın, tutar, fazla attın, yatar falan. Bunları defalarca Hepiniz yaşamışsınızdır. O anlamda da yüzdelerle, hani kasan ne kadar olursa olsun benim için fark etmez. Yani ben sana gidip de 1000 misli 2000 misli dediğim zaman 100 bin 200 bin lira kasan varsa kardeşim sen bana neyi öneriyorsun diyeceksin. Ya da senin zaten 2000 liran varsa ben sana 2000 misli önerdiysem kasayı at demişimdir ki WhatsApp'ta hiçbir zaman kasayı basıyoruz demedik. Dolayısıyla yüzdelik dilimlerle gidiyoruz. İddianın nasıl ne şekilde oynanması gerektiğini de aslında bir nevi oradaki ailemize göstermiş oluyoruz. Bunlar çok çok önemli. E-sporumuz var. E-spora kısa bir ara verdik. Çünkü e-sporda hani turnuvalar daha yeni yeni başladı. Takımları daha yeni yeni tanıyor e-spora bakan arkadaşımız da. Dolayısıyla e-spora şu anlık dokunmuyoruz ama bol bol eğleniyoruz WhatsApp'ta. Gollerimizi istiyoruz. Kornerlere bakıyoruz. Kartlara bakıyoruz. Nereden kazanabileceksek oraya dolu dolu saldırıyoruz. Çünkü ne diyoruz? Her masada varız. Bir de bir mottomuz var. Bu hepsinden daha önemli. Beraber kazanırız, beraber kaybederiz diyoruz. Ve şansımıza ortak olmak isteyen herkesi de WhatsApp ailemize bekliyoruz. Nasıl katılacağız derseniz bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresimizden ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız Alternatif Tahminler. Ben oradan uğraşamam derseniz WhatsApp destek hattımız videomuzun hem açıklamalar kısmında hem de yorumlarda bizim sabitlediğimiz ilk yorumda mavi bir link var. O linke basıp konuşmaya başla derseniz direkt olarak WhatsApp'a bakan kardeşlerimiz size katılım şartlarını, ücret bilgisini aktaracaklardır diyelim. Daha da bekletmeyelim. Neredeyiz Özge? Nerede kaldık?
Başakşehir Pendikspor abi.
Peki ne dedim buraya?
Doğrudan birbirlerinin rakibi olan iki takım diyebiliriz.
Ya öyle de dememek lazım ya.
Ya şu an için, fikstürdeki durum için en azından.
Başakşehir'i çok ezmiş öyle ama gerçekten ezmiş oluyoruz.
Evet, anlık bir durum için diyelim.
Evet.
O zaman o ezmiş oluruz hemen telafi edeyim. Başakşehir'den bir galibiyet bekliyorum.
Ben de doğrudan bir dedim burada da.
Evet.
Hadi bakalım devam o zaman. Sivasspor, Trabzonspor.
2.
2, ben de 2 dedim. Abdullah Avcı faktörü diyorsun herhalde.
Ya evet abi. Sivasspor'u da bu aralar çok fazla beğenmiyorum. Çok yaratıcılıktan, o bireysel performanstan uzaklar.
Evet.
Geçen hafta izleme fırsatım oldu. Annem <laughs> televizyonda izliyordu, ona denk geldim. Trabzon'dan net bir galibiyet bekliyorum.
Peki efendim devam edelim. Almanya Bundesliga'dayız. Eintracht Frankfurt Stuttgart'la karşılaşacak. Burada ne dedin?
Çok eğlenceli bir takım Stuttgart.
Müthişler bu sene.
90 dakika bütün maçın keyifli geçmesini sağlıyor. Yine de garanti aldım. 0-2 çifte şansı kullandım burada.
Peki efendim ben de bir 0-2 çifte şans diyeceğim burada. Aynı gittik. Güzel. Peki geçtik o zaman. Çok enteresan bir maçımız var. Hafta sonu videomuzda da güzel bir kısım ayıracağız buna diye düşünüyorum. Manchester City, Liverpool.
Sen de abi. <laughs> Bir ben de bir, tamam.
1. 1, 1. 1 diyeceğiz. Yanına da isterseniz bir 0 destekleyebilirsiniz burada. Onun da ayrıntısını paylaşayım sizlerle. Yine enteresan zor bir mücadele. Newcastle United Chelsea ile karşılaşacak.
Desteklemeyi ben oraya ayırdım. 1-0 çifte şans dedim orada.
Peki. Ben 0-2 çifte şans diyeceğim. Özellikle Chelsea son zamanlarda bayağı toparladı. Newcastle'da bir düşüşte, Şampiyonlar Ligi arenası hani o çift kulvar bayağı yaramadı aslında Newcastle United'da. Bir de Tonali'nin futboldan bir sene men edilmesi vesaire. Hani özellikle orta sahada Tonali gerçekten çok büyük işler yapıyordu bu sene. O anlamda Newcastle yorulacaktır diye tahmin ediyorum. 0 ana tercihim olurdu burada tekli alsaydık ama yanına bir Chelsea galibiyeti de burada konulabilir diyelim. Ama maçın asıl tercihini gerçekten hafta sonu videomuzda vereceğiz. Şimdiden de söylemiş olayım. Korner almak gerekir bence bu maça diyelim. Hadi o zaman bir de İtalya'ya gidelim. İtalya'da neyimiz vardı?
Atalanta Napoli.
Bu da zor maç olacak ama 2 dedim yine buna ben.
Ben 14 maçın içerisinde tek 0 dediğim maç.
Allah Allah.
Evet, bekliyorum. Olabilir. Olası.
Hadi bakalım.
<laughs>
0-2 diyebiliriz o zaman izleyenlerimize.
Tamam diye ben sonraki maça diyeceğim 0-2. Şimdi parayı yükseltmeyelim. Bir de burada öyle bir sıkıntımız var.
Evet tabii söyledikçe misli misli artıyor ya bunda da. O zaman hadi İtalya'dan devam.
Evet.
Juventus Inter.
Burada 0-2 diyorum.
Para harcayacağım diyorsan kısmına geleceğim Özge bir kısa. Ama böyle kısacık tık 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 sıralayacağım zaten. Aşağı yukarı 750 liralık bir kupon olur bu şekilde giderseniz.
Oy.
Hızlıca da okuyacağım abi Özge. Hiç vaktini çalmayalım hiç kimsenin. İstanbulspor Hatayspor mücadelesi 0-2 denenebilir. İkinci de 1-0 Gaziantep'te. Konya'ya baktım 0 denenebilir. Galatasaray doğrudan 1'e yine gidilebilir. Kayserispor Adana Demirspor'a doğrudan 2'de kalalım. Antalya 1 diyelim. Fenerbahçe maçında yine 1'de kalalım. Başakşehir'i 1-0 alabiliriz. Çünkü Başakşehir'e gerçekten güvenmek zor.
Beşiktaş'ı sanki atladık abi.
Atladıysak Beşiktaş yine doğrudan 2 diyelim. Sanki söylediğim gibi Özge ama bilmiyorum artık.
Sağlam olsun.
Hadi bakalım sağlam olsun. Başka ne vardı? Sivasspor, Trabzonspor. Burada 0-2 denemesi yapılabilir. Eintracht Frankfurt'ta zaten söylemiştim. Yine 0-2 denemesi yapılabilir. Manchester City Liverpool'da yanına 1-0 konulabilir. Zaten söylemiştim. Bir sonraki maçımızda yani Newcastle maçında aslında kapatmak en güzelidir diye düşünüyorum ben. Atalanta Napoli'de 0-2 çifte şans. Juventus Inter'de de yine 0-2 çifte şans derseniz bunlar nereden baksan 750 liraya falan gelecek. Ama böyle tekli tekli tercihlerim daha tatlı olacaktır. Bir 10 lira 20 lirayla da bitirmiş olursun diyeceğiz. Hadi bir de buradan da skor soralım Özge, hiç olmazsa buradan da Telegram VIP grubumuza dostlarımızı almış oluruz. İlk Toto videomuz olduğuna göre de bilen bütün dostlarımızı alacağım bu sefer.
Oy.
Ve aslında en çok takıldığım mücadele Newcastle United Chelsea mücadelesinin skorunu sizlere soruyoruz. Bilen tüm dostlarımızı da Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz diyelim. Özge, ilave edeceğim bir şey var mı?
Yok abi, ilk videomuz inşallah güzel geçer. Benim de biraz acemilik videom oldu diyelim. Yani hatalarımız olursa affola.
Olabilir tabii. İnşallah.
Ama abi bol bol beğeni isteyelim. İzleyenlerimiz memnun mu? Bizim de tek anlama yolumuz bu.
Evet.
Beğeni ve yorum bol gelirse biz de videolara devam ederiz.
Hadi bakalım bol bol beğenileri özellikle Toto videomuzda istiyoruz dedik. Hepinize çok teşekkür ederiz efendim. Bir de bizleri yeni tanıyanlar illaki vardır. Onlar da abone olurlarsa bizleri çok mutlu ederler dedik. O zaman İddiada Kazananlar Kulübü Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Sloganımız belli, gönder gelsin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.